Hey! Yardım edin! Ejderha beni hapsetti! Yardım edin! Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, efsane bir oynuyoruz. Para rulosu. Bir dakika, benim paralarımı alamazsınız. O prensesi ben kurtaracağım. En fazla parası olan prensesi kurtaracak sanırım. Ben kurtaracağım. O prensesi ben kurtaracağım. O prens. Dostum bir dakika, sen niye gidiyorsun azıcık paranla? Benim daha fazla param var, ben gitmiyorum da.
Çık bakalım, çık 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 çık.
Çok güzel canlar, inanılmaz güzel oldu. İkinci odaya geçtik. Prensesi biz kurtaracağız.
Hadi hadi çabuk çabuk.
Prenses geliyorum dostum. Time bonus da varken şurada toplayayım. Diğerleri gelmeden ben kurtaracağım.
Hepsini bak bak, dolu dolu paralar var orada. Bir sürü para var.
Toplayabildiğim kadar bence topladım. Bonus bitti canlar. Sanırım şu an ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz.
Şu dur.
Toplayamıyoruz, bitti.
Hadi ya.
Bu kadar.
Ama.
Şu an sanırım paramızla prensesi kurtaracak alet edevat alacağız diye düşünüyorum. Ne oldu?
Oo.
Güzel, ne oluyor? Şuna şuna şuna, güzel güzel güzel.
Şu tarafa geç.
Şu an ne olduğunu anlamadım. Biz niye böyle şeyler yapıyoruz?
Hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Şu an bu oyun birazcık farklıymış canlar. Prensesi kurtaracağız mı? Geliyorum prenses, bekle.
Ya prensesi kurtarmak isterken neler yapıyoruz biz böyle?
<laughs> Şu an iş nereye gidecek bilmiyorum.
Hareketler hareketler.
Yukarıda 20 tane kırmızı gösteriyor. Bunlar düşman mı?
Açak.
Siz o ejderhanın ordusu musunuz?
Açak. Bunlar kötü ordu, kırmızı ordu.
Bunlar bence de ejderhanın şeyler, askerlerler canlar da.
Oo.
Kaçın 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 kaçın.
Oo.
Ya kaçarsınız öyle. Ne oldu nanik?
Oo.
Güzel.
Hepinizi sildik buralardan.
Şu an artık prensesi direkt birinci bölümden kurtaracağız sanırım.
Dur daha.
İkinci oyuna geçtik ve artık 5 kişiyiz. Gitgide daha da zorlaşıyor sakın.
Koş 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 koş, topla topla topla.
Sakın bana dokunmayın dostum. Bir dakika bir dakika. Paralarıma dokunmayın. En çok ben toplayacağım.
Tık tık tık.
Bunlar var ya, bir şey söyleyeyim mi?
Hemen geçersin geçersin. Başla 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 başla.
Aa! Paralarını alabiliyorum.
Oo, çok iyi. Bence geçersin.
Dostum bir dakika.
İkinci oyuna geç.
Öyle mi diyorsun? Emin misin? Bence geçemem.
Çabuk geç, çabuk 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 çabuk.
Gidiyor. Bir dakika, birileri gidiyor. Senin de paranı alayım. Senin de gel gel gel. Bak gidemiyorlar, geri dönüyor. Bunların parasını bir alayım. Bak bak paralarını topluyorlar topluyorlar, paralarını geri alıyorum. En büyük para. Bende de arkadan biri vurursa bana. Ay! Bir dakika, paramı vermeyeceğim. Bir dakika ben gideyim. Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi git artık buralardan git.
Görüşürüz. Ama iyi denk gelmiş ucu ucuna. Buradaki paraları da toplayıp geçeceğiz canlar ama onlar uzun süre gelemez çünkü paralarını biz almıştık.
<laughs>
Topla dostum topla. Toplayabildiğin kadar çok topla. Ya para oyunlarında bir heyecanlanıyorum, tamam mı? <laughs> Aynen.
Gözünde dolar işareti var. <laughs> Ah, gelmiş.
En çok parayı ben toplayacağım. Dur dur. Senin paranı al. Biraz topla, paranı alacağım senin. Sakın sakın. Nereye gidiyorsun? Gel buraya, gel gel gel. Oo, büyük para. Oo. <laughs> Sanırım kimin topu büyükse o diğerlerinin parasını alabiliyor dostum.
Yani bence de öyle düşünüyorum. Senin paranı alamaz kimse.
Şu an ben gideyim mi karşıya? Ben gideyim mi karşıya?
Geç git buralardan.
Bence yetecek mi? Yetecek.
Oo! Havuza girdik.
Şu an var ya gemiyle falan gidiyoruz. Oyun bayağı tatlıymış canlar. Topla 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 topla.
3, 2, 1, bitiş.
10 saniye başlayacak. Şimdi şey verecek. Time bonus verecek. Toplayabildiğim kadar toplayacağım.
Bence hepsini topla dostum. Şu ortada paralar çoğaldı. Bunları al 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 al. Güzel.
Müzik çok tatlıymış ya.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Toplayabildiğimiz kadar topladık. Şunu niye alamıyoruz biz? Çok para istiyor ama.
<laughs> Çok para istiyor demek ki.
Bunu bu sefer alabilir miyiz? Hadi hadi hadi.
Alıyoruz.
Evet.
Aldık.
Çok güzel. Ama bak farklı silahlara da geçebiliyoruz sanırım. Canımız var aslında ya.
Başlıyoruz.
Damage'imizi arttıralım. Güzel.
Mermiler gelin buraya.
Tamam, damage'imizi arttırdık. Şu an ekstra güçlendirme alalım.
Mavi ile yeşilin ne şeyi var?
Hiçbir yani bilmiyorum da işe yarıyor herhalde, alıyorum.
Yeşil fazlasını veriyor.
Aa, bu bölümde zorlanacağız.
Mavi de sanırım şeyi veriyor.
Bir öncekinde daha iyi gidiyorduk.
Vurma gücünü veriyor.
Niye böyle oldu? Ne oldu?
Ready.
Tom geldi.
Oo, Tom geldi.
Sen ne yap? Taş atma taş.
Hayır. Aa, çarptı bize.
Vurdu beni. Bir dakika bir dakika. Senin canın da gidiyor dostum. Atacaksın mı?
Hii, hayır.
Sen neler atıyorsun ya? Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Tom cebinden neler çıkartıyorsun? Aa, küçük küçük Tomcuk.
Anam minik tomcuklar. <laughs> Minik tomcuk.
<laughs> Hayır.
Aa, virüs mürüs gönderiyor. Koronavirüsü bu yaymış olabilir. Prensesi kurtardık.
Prenses sen orada mısın prenses?
Bence kurtardık dostum şu an.
Ses ver. Kaleyi indiriyoruz.
Kaleyi yıktığımız zaman prensesi kurtaracağız sanırım.
Neredesin prenses?
Ya şu an bilmiyorum. Prensesi kurtarabildik mi bilmiyorum.
Prenses yok.
Yine zorlu bir oyuna geldik canlar. Başla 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 başla. Tüm paralar bizim olacak. Yani toplayabildiğim kadar toplayacağım. Hadi size bulaşmayacağım.
Bak küçükleri ez ez.
Adil, hadi adil oynayalım. Ay pardon, özür dilerim.
Hadi adil derken.
Yanlışlıkla gitti dostum. Yanlışlıkla gitti. Ben tam bak en büyük benim. Bana dokunmayın dostum. Ben de size dokunmuyorum. Şu paralar daha çok gibi ortada. Hop, topla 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 topla.
Daha çok gibi.
Ben geçer miyim sence?
Bence geçersin burayı.
Öyle mi diyorsun?
Burayı geçersin artık.
Şurayı alıp dönüyorum o zaman.
Bu kadar parası olup da yolda kalan kim var ki?
Bir de işin iyi tarafı ne biliyor musun? Böyle birazcık büyüttüğün zaman topunu, önündeki para topunu daha çok topluyor.
<laughs> Daha çok alan.
Daha çok alandan topluyor. Bak ucu ucuna. Şu an güzel. Buraların hepsi benim. Hepsi, kimse gelmeden hepsini toplamam lazım. Şuradan hop. Kendimi şey gibi de, robot süpürge gibi de düşünüyorum. Bak temizliğe temizliğe gidiyorum.
Önce dış kenardan, sonra içinden git git gel git git gel.
<laughs> Aynen, hepsini toplayacağım dostum. Kimse gelmeden burada hiç para bırakmamam lazım. Sen nereden geldin? Sen nereden geldiniz siz?
<laughs> Yazık ya.
<laughs> Bence de direkt sinirleniyorlar çünkü o kadar uğraşıyorlar dostum, sen paralarını alıyorsun.
Çok kızıyorlar bize.
Sen ne yapıyorsun? Kocaman yapmışsın paranı.
Oo. Ya.
Ya ama öyle olmaz. Sen gel gel, hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs>
Yapacak bir şey yok dostum, burası böyle. Birinci hep ben olacağım.
Ya prenses bizim, tamam mı?
<laughs> Prensesi biz kurtaracağız. Bence burayı da rahat geçtim canlar. Hop, buraya kimse çıkmaz.
<laughs> Daha da var.
Kimsenin çıkmasına izin vermem. Dediğin gibi diğer taraf daha zor. Güzel güzel, buranın hepsini toplayacağım. Hop, arkada para bırakma.
Aşağı düşmesin inşallah.
Arkada para bırakma.
Ya sen bayağı robot süpürge tekniğiyle çalışıyorsun.
Bayağı robot süpürge gibi dediğin gibi her yeri topladım. Gelmeyin. Dostum sen geldin kendin bulaştın ama bak.
Ya onun paraları düşüyor yere.
Onun paraları yere düşüyor, biz almış olmuyoruz. Ben önce biz almış oluyoruz sanıyordum. Bak düştü hepsinin parası. <laughs> Ama düşürdüğüm halde böyleler. Demek ki düşürmezsem bizi yener bunlar.
Başlıyor. Robot süpürge.
10 saniye.
Hadi.
10 saniye. Hızlandım dostum.
Koş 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 koş.
Hepsi çoklu paralar var ya, çoklu paraların üstüne gidiyorum bak.
Şöyle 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 şöyle.
Çoklu paralar almaya çalışıyorum. Bazı paralar birkaç tane.
Tamam onları al tabii canım. Onlar bir tane bir tane. Diğerleri şey böyle balya balya.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Mesela şu an topladığımızla tekrar alabileceğimiz en iyisini almaya gideceğiz canlar. Daha sonra prensesi kurtarırız artık diye düşünüyorum.
Ya hadi ama. Hadi ama dostum.
Güzel, bunu da aldım mesela. İşte ne işe yarayacak bilmiyorum. Şu kısımda mı işe yarayacak? Canımı da arttırayım. Damage de arttırayım. Bir damage daha. Bir can daha. Bence şu an olabileceğimiz en iyi seviyeye geldik dostum.
Ya bak. Biri ne yapıyorsun?
Mermi yeşilleri kes. Bizi ezdi ya.
Ne yapıyorsun? Neden önüne bakmıyorsun?
Ben anlamadım nasıl ezildim. Bak boşa gitti ya oyun. Canlar oralara çarptığımız zaman baştan başlıyormuşuz. Neyse bu kısım da eğlenceli aslında ama ben prensesi kurtarırım diyordum. Siz bak topunuzu büyütmeden gidiyorsunuz, az topluyorsunuz sonra. Bir de benim topum büyük olduğu için size çarpabiliyorum dostum. Sizin en büyük taktiksel hatanız, topunuz küçükken geçmeye çalışmak.
Ha biz yani bilerek yapmıyoruz bunu. Ya biz bunu bilerek yapmıyoruz.
Çarpmayı mı?
Yani.
Ya arada bilerek yapıyorum da dostum, genelde de bilerek olmasan da kendisi de gelip çarpıyor yani.
Yoksa önümüze çıkıyorsunuz.
Baksana ben topluyorum, ondan da kaçmam yani, kocaman benim topum. Topu küçük olan kaçsın.
Hocam. <laughs> Çağırıyor.
Ben büyüttüm topumu, ben çalışmışım, topumu büyütmüşüm. Topu küçük olan kendi düşünsün.
Artık sana bağırarak konuşuyorlar. Bağırarak konuşuyorlar yani.
Bak kendileri gelip çarpıyor ama dostum, bak tamamen kendileri gelip çarpıyor.
Yeter.
Önden gelseler canlar bizi geçecekler belki ama topu büyütmeden hareket ediyorlar. Onların en büyük hatası o.
Çıkıdıp çıktıp çıkıdıp çıktıp çıkıdıp çıktıp çıkıdıp.
<laughs>
Ben müziğiyle bayıldım ya. Çok eğleniyorum şu an oyunda. <laughs>
Bak güzel gidiyoruz dostum. Bence gidebildiğimiz kadar güzel gittik.
Tıp çıkıdıp çıktıp çıkıdıp çık. Bence de balya balya paraları topla. Hepsini topla.
Şu an çarpmayacağım. Bak kendiniz gelip çarparsanız bilmem ama bak çekil önümden dostum. Orayı ben topluyorum. Ama siz de yani ne bileyim dostum, bence yeter. Ne diyorsun?
Bence de yeter. Yukarıya çıkmak için yeterli bir seviye.
Çekilin lütfen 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 lütfen. Çarpmak istemiyorum. Adil bir savaş olsun istiyorum. Şu an çıkar diye düşünüyorum. Aynen canlar, sondan bir öncekindeyiz şu an. Toplayabildiğimiz kadar toplayıp hızlı bir şekilde çıkmamız lazım.
Ama bak bu sefer önüne iyi bak. Lütfen.
Aynen dostum dediğin gibi. <laughs>
Gidip başka yerlere çarpma.
Yani sona gitmemiz her zaman daha iyi oluyor. Daha fazla elmas toplayabiliyoruz.
Balya balya sarılı olan paralardan al paralardan. Sen ne ara büyüttün de o kadar geldin ya.
Şu an hepsinden aldım. Bence de dostum o bayağı büyütmüş. Çıkacağız mı? Güzel güzel.
Tabii ki.
Tamam şu aslında bir öncekinde biraz daha büyütüp çıkmak burada daha çok para toplamamız için avantaj olur biliyor musun?
Yani öyle de denebilir.
Ama orada da yenilme ihtimalimiz var. O ihtimali bilmiyorum ya.
Hepsininkini alacaksın.
Hepsininkini ne yapacağız? Bir dağıta dağıta gideceğiz canlar.
Dağıta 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 gideceksin.
Onu yapabiliriz bak mesela. Topla şu an.
Balyamızı çok büyütürüz de bence belli bir aşamadan sonra da büyümüyor biliyor musun? Aynı kalıyor. Diyelim ki 100 birim toplayabiliyorsan 100 birimin üstüne daha fazla toplayamıyorsun.
Hayır. Vermedi.
Damage'i arttır dostum. Damage'i en güçlü haline çevirmemiz lazım.
Hop.
İkisini mi aldın?
Aynı anda nasıl aldın ya?
Aynı anda nasıl aldım bilmiyorum. Kontrolü çok zor canlar bunun.
Hayır.
Ona çarpınca gidiyor muyduk?
Hayır.
Ya ben hep karıştırıyorum ya. Pardon canlar, pardon. Ya ona toplayınca gidiyorduk.
Kabul etmiyorum.
Ona toplayınca gidebileceğimizi unuttum ben. Çekilin ya. Çekilin, zaten geçemedim.
<laughs> Bir ses çatladı orada.
Çekilin. Prenses geliyorum. Tamam, bu sefer hızlı geleceğim.
Daha gelecek diye.
Bu sefer hızlı geleceğim. Çünkü belli bir seviyeden sonra bence hiçbir işe yaramıyor diye düşünüyorum. Geri dön.
Al.
Koş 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 koş.
Paramız gitti.
Biraz topla.
Al sen ona da çarptın.
Niye biliyor musun? Çünkü onlar benden büyük ya. Onlar beni yenecek mi şu an? Ben de taktiksel hata yaptım şu an, pardon. Niye taktiksel hata yaptım? Tek seferde orayı geçerim diye düşündüm. Bak artık ben daha büyüğüm. Çekilin. Ne nanik.
Yani
Şu an geçebiliriz canlar. Artık hızlı hızlı gitmek istiyorum da kontrol gitgide zorlaşıyor oyunun.
şeymiş bak. Parayı normalde para topumuz küçük. Daha da büyümüyor dedin ama şu an bayağı büyüdü.
Evet. Şu an en büyük hali bu mesela diyorum. Bunun üstüne alsan da bir şey fark etmiyor diye söylüyorum. Mesela en büyük hali buydu, geçtik.
Yani asıl içinin yapışkan bir topu var. O top topluyor.
Evet, üstüne para topluyoruz. Aynen aynen dostum. Para mıknatısı olarak düşünebilirsin.
Ama lütfen yani bunu güzel oyna.
Güzel gittik bence. Mesela şu an en büyük hali olduğunu düşünüyorum. Tam daha fazla toplasak da bir işe yaramayacağını düşünüyorum. Burada da mesela en büyük haline getirdiğimiz zaman daha fazla toplasak da bir işe yaramıyor canlar.
Çabuk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Güzel gidiyorum, güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Toplayabildiğimiz kadar büyüttük. Bu oyunda zor olan ne biliyor musun? Sağ solu yapması zor canlar. Sağ sol yaparken çok problem yaşıyoruz.
Kıtı çıkıt. Evet.
Bunu alırız mesela. Bunu almamız güzel oldu. Boya tabancasına benziyor. Bu ne bilmiyorum.
Hayır.
Yani alabildiğimiz kadar aldık da sağ sol yapması çok zor dostum.
Bak yap. Bir şekilde yap o sağını solunu.
Güzel güzel güzel.
Onlara niye vuruyorsun ya?
Tam gittim kafaya attım bildiğin. Hayır, bunu geçmez çok zor yapmışlar.
Çıldıracağım.
Bence de tam çıldırmalık olmuş canlar. Oyun eğlenceliydi. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.